Cana bak. Oha Emirhan. Emirhan, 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 Emirhan. İnanılmazsın Emirhan. Takımları da birbirine düşürdü Emirhan. Çok çok efsane. Çok çok iyi. Baya baya iyi. Bak ne yaptı? Bir daha bakalım. Bir daha bakalım. Şimdi aksiyon atarak içeri geldi. Bir atışı rakibe doğru atarak hem kutuya vurdu hem rakipleri ittirdi hem de geri çıktı. Ya cidden bu Emirhan'ın geliştirmiş olduğu bir taktik olabilir. Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki gayet iyisinizdir. Bu videoda dünyada şu an Carl'da birinci olan ana klanımızdaki Emirhan arkadaşımızın maçlarını izleyeceğiz. Ligin bitmesine saniyeler mi kaldı, dakikalar mı kaldı? 1 saat 36 dakika kalmış. Güzel, iyi ki yetişmişiz. Şu an dünyada savaşçılara baktığımız zaman Carl savaşçısını seçelim. 1254 kupayla Emirhan OP şu an dünyada birinci sırada. Hangi haritalarda kastı, kimle oynadı, nasıl oynadı? Bu videoda onlara bakacağız. 9 seviye Carl'ı 1254 kupa yaptı. Yani 10 seviye, 11 seviye olsa çok daha kolay olacağını düşünüyordum. Çünkü eşyası yok. Hani bir can, bir kalkan, bir hız, bir hasar falan yok. O yüzden 9 seviye olması gelen rakiplere karşı biraz daha güçsüz duruma düşürmüştür Emirhan'ı. Aynı şekilde de kasmış olduğu arkadaşı da Crow Savaşçısı'nda Türkiye birincisi. O da 1250 kupa yapmayı başarmış Freezy. Onun da hesabı bu şekilde. Onu da zannedersem ilk rank 35'i. Arkadaşları tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel bir şey başarmışlar ve duo modunda 1250 kasmak trio'ya göre biraz daha zor. Çünkü rakiplerin nasıl davranacağını kestiremiyorsunuz ve yük olmadığı zaman da bayağı problem yaşıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi dilerseniz maçlara geçelim. Önceki videolarda olduğu gibi maçları değerlendirmeye çalışalım. Bakalım bu arkadaşlar duo modunda nasıl rank 35 yapmışlar. Evet arkadaşlar, ilk maçla başlıyoruz. Emirhan 1 yük, Freezy'de 4 yük. Emirhan zannedersem ölmüş ve kaydın ortasına başlatmışlar. Şurada Trevor var diye. Trevor'ı biliyorsunuz zaten. Dünyada bayağı ünlü bir arkadaş. Çok fazla rank 35'i var. Hatta belki de hepsi rank 35. Berk Özcan 06 var. Satmıyorlar onu zannedersem ama diğerinde saldırdılar. Joker. İlginç. Alttakinin tabii ki Trevor olup olmadığını bilmiyorlar zannedersem. Ki sattılar mı? Aynen. Onları da öldürdüler. Şimdi altta Bad Eye Chaos var. <laughs> Bu çocuğu da biliyorum. Diğeri de Trevor. Emirhan çok güzel onu öldürdü. Ya Trevor da ooo siperi kaçırdı. Çok güzel Emirhan iki tarafa da gitti geldi. Güzel gidiyor şu an. Yükleri de almaya başladı. 10 yükü var. Trevor artık bu durumda ne yapar bilmiyorum ama çok iyi Colt oynadığını biliyorum. Hatta onun da kanalında kapak fotoğrafı Colt. iChaos. <laughs> Abi çok iyi ya.
Yukarı aşağı doğru atladı. Bence ona rağmen güzel gitti. Ama yine pek de ellerinden bir şey gelmezdi. 1107 kupa şu anda oynadığı kupa sayısı 1112 olmuş. Trevor anında burada bakın hepsi 35. <laughs> Aynen onu gösteriyor. Aa, diğeri de iCaos. Bu da zaten manyak birisi. Bunda da 35 hepsi. Baya baya iyiydi. Denk gelmeleri güzeldi. <laughs> Bir de emoji mi atıyor? Colt emojisi mi atıyor bilmiyorum. İlk maçı bu şekildeydi. Ünlü ve çok iyi oynayan kişiler gelmişti Duo'da. Şimdi dilerseniz bir sonraki maça geçelim. Evet, ikinci maçta bu şekilde. Burada Kerem'le girmişler. Yalnız bu harita çok güzel ya. Burayı bayağı seviyorum. Emirhan Karl, Kerem Bel almış. Kerem de cidden güzel de oynayan bir arkadaş. Ama Emirhan bence çok daha güzel oynuyor. Ve Emirhan'la oynadığımda gerçekten o duoda o şey hissini veriyor size. Hani en olmaz anda bile bayağı iyi hamleler yapabiliyor. O yüzden bayağı bayağı güzel. Emirhan çok ucundan kaçıyor. Vallahi Byron menzili çok yüksek. Dikkat etmesi lazımdı. Orada gerçekten dikkatli bir şekilde aşağı geldi. Takım olmaya çalışıyorlar. Muhakkak takım olmaya çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü siz olmazsanız üsttekilere takım onlar olur. Siz de kupa kaybetmiş olursunuz. Arada kalırsınız. Sizin için iyi olmaz. Ve şöyle de bir şey var. Ben bazen şu hatayı yapıyorum. Mesela takım olduğunuz kişileri canını azaldığında veya kötü durumda kaldığında satmanız gerekiyor. Çünkü aynı durumda siz de kaldığınızda satıyorlar. Çok nadirdir satmayan. Satmayan da çok da yüksek kupa değildir diye düşünüyorum. Bakın 4 yük oldu. Burada yine devam etmeleri lazım. Çok dibinde yoksa oyuncu satmaması lazım. Şu an 3 takım var. Diğer takımı öldürse de zaten ne olacak ki? Yani dost olduğu takımı diğer takımla her türlü çatışma içerisine girmesi gerekecektir. Ama 4 takım olup dost takımını satarsa da diğer bilmediğiniz iki takım da birbiriyle dost olmuşsa diğer takım o satmaya çalıştığınız takım da onlara dost olursa hadi geçmiş olsun. O zaman çok sıkıntı oluyor. Başıma geldi benim bayağı bir. Carl'ın oynanılmasının sebebi menzili çok arttı. Onun dışında 9 seviye oynuyor Emirhan. Onun biraz zararı var. Çünkü rakipler genelde 11, 10 falan oluyor. Solda takım olduğu oyuncular Piper, Byron var. Aşağıda başka bir tane Piper, Bell var. Ve şu an Emirhan'a sıkıyorlar. Emirhan öldü bile orada. Bir bakalım Kerem ne yapacak burada? Kerem tek kaldı. Neyse ki halen daha takımı bozmadılar. Bakın yukarıya doğru geldi Piper ama gitti. Buradan birinci olacaktır diye düşünüyorum. Derken olmadı. Herhalde dedim bu videoyu o şekilde koymuştur. Bu 1200. Aa, bu 1240 şey maçıydı. Bu 1244'tü. Artı 2 altılar 1246 oldu. Bir sonraki maça geçelim. Tamamdır. Bir sonraki maçla başladık. Bu maçta da yine Kerem'le oynuyor. Aynı harita. Bu harita cidden güzel ya. Burada birçok keskin nişancı kasılır.
Bakalım, ben de yan hesapta Mr. P'yi kasmayı düşünüyorum. İkinci klan başkanıyla Beyza'yla. O da Spike mı alır, Byron mı alır? Bakalım, ona karar veririz. Ama burada Mr. P çok iyi. Gerçekten çok iyi. Burada Carl'ı oynamış olması Emirhan gerçekten bravo yani. Hani burada da Carl'ı güzel bir şekilde oynamış. Takım olmaya çalışıyor ama rakip hiç oralıklı değil. Madem öyle burada biraz daha ittirmeye çalışmaları daha mantıklı olur. Şimdi neden takım olmaya çalışıyor bir yüklü olmasına rağmen bile? Çünkü üstten gelen bir takım olursa bunlar arada kalır. Bunlar için iyi olmaz. Veya sağdan gelen bir takım olursa bunlar arada kalıp Kerem ve Emirhan oynamaya çalışırsa bu sefer de ittirme durumunda Emirhan ve Kerem yukarı doğru çıkarsa orada başka bir takımla karşılaşabilirler. Bunlar önemli ama çoğu zaman benim de dikkat etmediğim şeyler. Söylüyorum ama ben de çoğu zaman dikkat edemiyorum. Eğer zaten dikkat etsem <laughs> hiç kaybetmem herhalde. Yani gerçekten çok dikkatli oynanması gereken bir map ya. Çünkü öldüğünüzde bayağı sıkıntıya girebiliyorsunuz. Ghost bastı. İnanılmaz tutturdu. İnanılmaz. Emirhan çok iyi. Atışların hepsini tutturdu neredeyse. Aa tamam, Crow yavaşlattı. Yo, Bel'in aksesuarı o. Crow daha fazla yavaşlatır. Çok güzel bir aksesuar geldi. Harikasın Emirhan. Baya baya iyi gitti oraya. Yükleri aldı. Hızlıca geri geldi. Takım olmaları lazım. Önemli, çok önemli. Şimdi Carl güzel. Aksesuarıyla bayağı ileri geri gidebiliyorsunuz duruma göre. Mr. P de çok iyi. Onun da aksesuarı süperi ve aksesuarı çok işe yarıyor. Çünkü hani birebir rakibe saldırmaktansa direkt oyuncuları, bütün oyuncuları komple hem yerini gösteriyor Mr. P'nin aksesuarı ve süperi, hem de oyuncuları ittirebiliyor, meşgul edebiliyor. Bu çok önemli. Bu maçta bu şekilde 1254. Bu 1254 bu son maç mı zannedersem? Yanında da ben mi varmışım? Ha, bu zaman izliyordu. Bu aynen bu maçı o zaman izliyordu. Ben dün gece yanındaydım. Maçları izliyordu beraber kaydetmek için. Bu son maçtı. Ama bundan önceki maçı videonun son maçı olarak gösterelim isterseniz. Evet, 1254 maçı az önce son maçtı ama MMV Hyper Türk bunlar. Vallahi çok güzel orada. Bak ne yaptı, bir daha bakalım. Bir daha bakalım. Şimdi aksiyon atarak içeri geldi. Bir atışı rakibe doğru atarak hem kutuya vurdu hem rakipleri ittirdi hem de geri çıktı. Ya cidden bu, yani bu Emirhan'ın geliştirmiş olduğu bir taktik olabilir. Gerçekten çok iyi. Ben aksesuar basıp o şekilde hızla gidemezdim. Yalnız Emirhan bütün atışları da yedi orada be. Hani her ne kadar 1250 son maçlarda da olsanız o atışları yiyorsunuz. Kerem yer onu. Kerem ya. Kerem cidden hani cidden Türkiye'nin en iyi oynayan, en iyi duo oynayan oyuncularından Emirhan, Kerem. Böyle çocuklar bayağı iyi oynuyorlar. Ve şu anda da 1240 maçı olabilir. 1244 olur zannedersem birinci olurlarsa bu maç. Yalnız hepsi saldırıyor. Hadi canım. Buna rağmen buradan çıkacaklardır diye düşünüyorum ben.
Cana bak. Oha Emirhan. Emirhan, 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 Emirhan. İnanılmazsın Emirhan. Takımları da birbirine düşürdü Emirhan. Çok çok efsane. Çok çok iyi. Baya baya iyi. Yani oradaki o şeyler inanılmaz güzeldi. Şuraya bakar mısınız? 80 can mı nedir? Şimdi şöyle düşünün. Orada gördünüz Emirhan'ı o kadar sıkıştırıp öldürmeye çalıştılar. Öldüremediler. Sonra Emirhan birini öldürdü. Hemen takım bozuldu. Niye? Son elindeki kurşunu Emirhan'a saldırarak kullandılar zaten. Orada Emirhan'ı alamayan kim olursa, çünkü herkes takım. Bak şimdi de dönüyorlar. Dön abi. Umarım oh oh ne güzel oh. Dönüyor. Niye yukarıda saldırdın Emirhan'a? Tabii şimdi zor durumda kaldın. Tabii ki seni Emirhan öldürecek. Helal sana. Aa bunlar da Emirhan'ın kestikleri, yani bir kişi öldü zannedersem. Sonra diğeri doğdu. Dışlanmış hissettiler. O yüzden takım olmaya çalıştılar. Yine ona rağmen şey oldular. İkinci oldular. Aa bu 1250 maçıymış. Güzel maçlardı. Videolar gönderdiği için Emirhan'a teşekkür ederim. Umarım sizler de bu videodan faydalanırsınız. Görün yani Carl 1250 nasıl oynuyor? 1254 dünya birincisi olan arkadaşın oyununu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yanında Freezy vardı. Onunla bayağı bir kastılar. Ama 1250 maçlarına Kerem'le girdiler. Ne oynadılar? Belle ve Carl. Mesela ben de oynadım o haritada. Brock 1000 yaptım geçen. 3 gün önce, 2 gün önce. Ama hiç mesela Carl Belle gelmemişti. Kompları kendiniz üretebilirsiniz. Ben halen daha Mr. P'nin çok iyi bir savaşçı olduğunu ve birçok duo haritasında oynanabileceğini düşünüyorum. Ve oynuyorum da. Ama birçok arkadaş almıyor Mr. P'yi. Çok güzel bir savaşçı. Aksesuarı ve süperi çok işe yarıyor ve menzili çok uzun. O yüzden birisi size saldırdığı anda bile süperiniz varsa süperin içine girip çok rahat rakibi kesebiliyorsunuz. Daryl'da olsa, Bull'da olsa bayağı iyi şeyler yapabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz hepiniz. Hoşçakalın.
Come to the garden, darling, I will wait for you. Here I will sit.